Herkese selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün yine gördüğünüz gibi Weekly Event videosu çekiyoruz. Yine kendim yokum ekranda ama arkada sesimle size eşlik edeceğim. Yarışı oynadım ben. Oynadıktan sonra sunuyorum. Yani bu yeni bir format benim kanalda. Önceden çoğu kişi diyordu bu şekilde yap, bu şekilde yap diye. Ee, online lobilerde özellikle veya farklı formatlarda, kariyerde vesaire. Ama ben o şekilde yapmak istemiyordum. Canlı akrasyon vermek istiyordum.
Welcome to Austin, Texas for the United States Grand Prix.
Ama bu şekilde de yeni formatımıza alışmak istiyoruz.
With lots of overtaking opportunities, this track is quickly becoming a firm fan favourite.
Zaten diğer formasyonlarda yani canlı akrasyon olarak bayağı güzel videolar çekiyoruz.
As the clock ticks down to lights out, let's join the teams down on the grid.
Ee, onları da e, beğenip kanalda abone olmayı unutmayın, unutmayın lütfen. Rica ederim efendim. Evet, şimdi Daniel Ricciardo'yu aldık. Gördüğünüz gibi yüz A I'ye ayarladık. Daniel Ricciardo ile bize diyor ki üçüncü veya daha iyi pozisyonda ol diyor. Setup'ımızı da hemen seçiyoruz. Pistimiz Amerika. Kota'dayız. Bakalım, umarım güzel bir yarış geçecektir diye ümit ediyorum. Tabii ben biliyorum yarışın sonucunu da. Neyse, bakalım dünya sıralamasına girmiş miyiz? Evet, Daniel Ricciardo ile başlıyoruz efendim. McLaren aracındayız. altıncı sıradayız. Bize üçüncü ol diyor. kırk altıncı turda ve elli altı tur var. Yani on bir buçuk, pardon on buçuk tur var neredeyse hemen hemen. Soft lastikler aşağıda seçili, bir olay olursa soft lastikleri alacağız ama bilmiyorum ihtiyaç olur mu? Önümüzde de Albon var. Albon'u direkt geçebilirsek muhteşem olur. Tabii McLaren aracı Williams aracından daha kuvvetli. O yüzden Albon'a çok yakınız şu an. İnanılmaz bir yakınlık var. İnanılmaz bir yakınlık var. Vites kutusundaydık adeta az önce. Hatta bir temas da yaşandı galiba. Şimdi burada içeriden geldik. Muhteşem bir geçiş ve Albon'u geçiyoruz. Daha ilk tur bitmeden, hatta bir sektör bitmeden Albon'u hemen hızlıca geçtik, Williams pilotunu. Şimdi önümüzde Alonso ve Vettel var. Oo, muhteşem ikili var önümüzde. Bu arada geçişi de sağ taraftan replay olarak izleyebilirsiniz. Gerçekten çok yakınmışız burada. Bir temas oldu diye düşündüm burada ama tam emin değilim oldu mu olmadı mı diye. Evet, burada güzelce geçmişiz sağ taraftaki replay'de benim gözümde. Neyse, tekrardan yarışımıza dönelim. Şu an dediğim gibi beşinci durumdayız. kırk yedinci turdayız. elli altıncı tura da kadar bu lastikleri saklamamız gerekecek veya bir olay olursa veya bir şey olursa da güvenlik aracı veya vesaire herhangi bir şeyde de pite dalarız. Şu an beşinciyiz McLaren aracıyla, önümüzde Alonso ve Vettel var. Muhteşem ikili. Önümde altı şampiyonluk var. Alonso iki, Vettel dört. Esteban Ocon Enes turu aldı. Biz de E R S'yi sonuna kadar kullanıp Alonso'ya yetişme çabasındayız bir an önce. Çünkü ilk üçe girmek kolay olmayacak. Her ne kadar aracımız, e, iyi olsa da Alpine kadar değildir. Alpine de gayet kuvvetli araçtı F bir yirmi ikide. Ama tabii Aston Martin kötüydü. Sonlarda biraz, e, iyi oldu ve bu arada sanal güvenlik aracı girdi. V S C girdi ve tam pite girme aralığında girdi aslında ama
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative.
girsem mi girmesem mi tam emin olamadım. Bir sekiz tur sanki lastikleri idare ederiz gibi.
You're going too fast. Just use your level.
Lastiklerimiz de çok iyi değil tabii ama yine de girmesek daha avantajlı olacağız gibi.
Evet, yüzde kırklara dayanmış neredeyse lastikler. Ama ben yine de girmemeyi tercih ediyorum. Girmeyerek daha iyi yerlerde olacağız diye düşünüyorum. Ama girsek de, e, daha iyi yerlerde olur muyduk? Onu siz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü girmemiz de bayağı avantajlı aslında. Ama biz girmemeyi tercih ediyoruz tabii ki. Ama dediğim gibi siz yorumlarda belirtirsiniz. Aslında girmeli miydim, girmemeli miydim? Onu söylerseniz bana sevinirim. Evet, girmedik ve tura devam ediyoruz. Şu an Alonso'nun arkasında. Alonso da girmedi bu arada. Girseydik de bir dokuzuncu falan çıkacaktık. Hatta onuncu bile olabilirdik. Oradan tekrardan soft lastikler takacaktım tabii ki. Soft lastiklerle yükselmeye çalışacaktım ama kolay olmayacak tabii ki. Adam geçmek, yani pilot geçmek zor. Amerika'da tabii çok zor değil ama yani yine de A I'lara karşı, yüz A I derecesindekilere karşı geçmek de çok kolay değil.
Right, drop your speed. That delta's too low and we're going to risk penalties.
Tabii deltayı da korumaya çalışıyorum. Tam sınırda gitmeye çalışıyorum.
Slow your pace really.
Şu an V S C çıkmak üzere.
Virtual safety car is maintain your pace until we get the green flags.
Sanal güvenlik aracı Endik yazdı. Yani burada neredeyse D T almak üzereydim ki o sınırı iyi yakaladım ve dördüncü viteste bu virajı aldım ve V S C çıktı ve tekrardan yarış başladı.
V S C ending.
Önümüzde Alonso var ve iki nokta bir saniye önümüzde. Onu geçip beş saniye önümüzdeki Vettel'e yetişmemiz lazım. Burada artık E R S'yi sonuna kadar kullanıyorum çünkü Alonso'nun D R S'ine girmem lazım. Hızlıca girip son beş tur kala da Vettel'e yetişeceğim gibi duruyor. O üçüncülüğü almamız lazım. Bir de tabii dünya sıralaması şöyle bir şey var arkadaşlar. Weekly Event'te dünya sıralamasına girmek istiyorsanız tabii, e, üçüncü olmalısınız. Yani oyunun size verdiği hedefi ulaşmalısınız ama onun haricinde de en hızlı şekilde finish'e gitmeniz gerekiyor. Yani sizin o finish'e gittiğiniz saniye sizin diğer dünya sıralamasındaki kişilerinizle kıyaslanıyor ve ona göre sıranız belli oluyor. Ona göre puanınız belli oluyor diyebilirim. O yüzden ne kadar hızlı finish'e gidersek o kadar iyidir. O yüzden ne olursa olsun devamlı bastıracağım. Yani illa tabii A I dereceniz, oyunu oynadığınız A I derecesi veya flash forward atmanız falan onlar da etkiliyor ama flash forward çok etkilemiyor bu arada. Her ne kadar dediğim gibi A I dereceniz vesaire etkiliyorsa da o finish'e ulaştığınız saniye çok önemli. O yüzden ona da dikkat etmek lazım. Şu an bir saniyenin altına indirmek üzereyiz Alonso'yla. McLaren aracının sesini çok seviyorum gerçekten. O yüzden sizi biraz McLaren aracının sesiyle baş başa bırakıyorum efendim.
Evet, bu virajdan sonra çok yaklaştık. D R S de alacağız. Vettel'e Alonso ile beraber yaklaştık ama biz daha hızlıyız Alonso'dan. Öyle gözüküyor şu an. Alonso'ya adım adım yaklaşıyoruz şu an. Hava koridorundayız artık. E R S'yi bitirdik ama maalesef bu virajda geçecek yakınlığa ulaşamadık. Şimdi burada biraz lastik kilitledik. Bir tık hata yaptık. Alonso da Vettel'den D R S almak üzere. Alonso Vettel'den D R S almadan bizim Alonso'yu geçmemiz lazım. Yoksa bayağı zorlaşacak geçmemiz. Evet, burada çok yakınız artık. Start finish'e çok yakın çıkacakmışız gibi duruyor. Mükemmel bir switchback geliyor Alonso'ya karşı. Ufak da temas var. Ve süper bir şekilde geçiyoruz Alfin'i ama yandan geliyor tekrar karşı atak yapmak için. D R S bizde olmasına rağmen, E R S kullanmamıza rağmen yetişti. Alfin'in düzlük hızı müthişi. Müthişi ne ya? Müthiş. Ama Alonso'ya geçiş hakkı tanımadık. O karşı hata yaptırmadık. Ve Alonso'nun önünde kalıyoruz. Mükemmel bir overtake geldi. Şu switchback'leri çok seviyorum gerçekten. Şimdi önümüzde Vettel. bir nokta yedi saniye önümüzde. Bakalım ona ne kadar hızlı yetişeceğiz. Orada Vettel'in önünde bir araç var. Muhtemelen tur bindireceğimiz bir araç olabilir. Sanki Williams diye gördüm ama tam emin olamadım. Vettel tur bindirdi. Latifi! Latifi burada Vettel'e sıkıntı çıkardı. İnanılmazsın Latifi. Bize fayda sağladı ama orada nasıl bir sıkıntı çıkardı Vettel'e. İnanılmaz. Tur bindiriyor işte. Bırak gitsin ama bırakmadı Vettel'e. İlginç. Biz de bu sayede Sebastian Vettel'e çok yaklaştık. Çok hızlı yaklaştık daha doğrusu. D R S'e direkt girdik. Bir sonraki D R S düzlüğünde bir atak deneyebilirim gibime geliyor. Çok yaklaştık. Çok yaklaştık. Start finish düzlüğünde önde çıkacağız gibi. Burada şimdi D R S bizde. E R S'de basacağız. İçeriği gösterdik kendimizi ama içeriği kapattı Vettel. Çok da içeriye dalmak istemedim. Burada lastik gitti dedi Sebastian Vettel. Sebastian Vettel lastik gitti diyor. Aston Martin aracı, yeşil araç lastik kilitledi ve sırasını kaybediyor bize. İçeriye dalmıyor olmamız çok mantıklıydı burada. Ve güzel bir geçişle Sebastian Vettel'in önünde üçüncü sırayı alıyoruz.
Şimdi Russell ve Hamilton'la on altı ve yirmi dört saniye var. Onlara yetişmemiz çok zor ama sıramızı korumamız lazım. Ve dediğim gibi aynı zamanda hem sıramızı koruyup hem de hızlı bir şekilde finish'e yetişmemiz lazım. İki Mercedes'in burada duble podyum yapıyor olmaları, hatta duble yapıyor olmaları gerçekten ilginç. Amerika'da Kota'da bayağı güçlü Mercedes anladığım kadarıyla. Lastiklerimiz de yüzde ellilere dayandı neredeyse. Lastikleri de korumamız lazım bir nebze. Vettel ile Alonso bize yetişemeyecek. O bariz gibi duruyor ama arkadan başka bir araç gelir mi?
Gap to the car in front is fifteen point eight seconds.
beş buçuk tur kaldı yarışın bitmesine. Evet, Vettel ve Alonso ile bir anda farkı açtık. Vettel'le üç nokta sekiz hatta dört saniye neredeyse. Alonso ile de dört nokta üç saniye falan fark var. Alonso Vettel'i geçmek üzere. Evet, şu an atak yapıyor anladığım kadarıyla. Çok çok az fark var aralarında. Alfa pilotu Aston Martin pilotunu geçmek üzere şu an.
Okay, that's us with five laps of fuel remaining. Five laps of fuel left.
Bizim de beş turluk yakıtımız kalmış. Mark bize onun bilgisini verdi az önce. Ama zaten dört buçuk tur falan kaldı. Problem yok yani. Yakıt bayağı yetecek. Orada Alonso hala geçemedi. Bizim de önümüzde bir araç belirdi. Muhtemelen tur bineceğimiz bir araçtı. Russell'la da on altı saniye falan vardı diye hatırlıyorum. on dörde kadar düşürmüşüz. Hamilton'la da yirmi dördün üstündeydi. Yani öndekilerden bile hızlı sürüyorum şu an neredeyse. yüz A I olmasına rağmen o yüz A I'yi bir tık arttırabilirmişiz. Daha fazla puan kazanabilirmişiz gibime geliyor. Bu arada beş saniyenin üstüne çıktı. Arkadakilerle fark ve Sainz geliyor. Sainz bir gözüktü. Demek ki Alonso Vettel'i o yüzden geçemiyor. Sainz çünkü arkadan zorluyormuş anladığım kadarıyla. Şimdi Sainz, evet Alonso'yu geçti şu an Sainz. Tekrar Alonso geçti. Müthiş bir kapışma var. Haritadan da izliyoruz şu an. Sainz tekrar geçti. Bir Alonso geçiyor, bir Sainz geçiyor. Çok ilginç şu an. Sainz geçti, evet. Sainz şimdi sırada Vettel'i geçecek. Sonra bize yaklaşmaya çalışacak. Yeni mediumları var anladığım kadarıyla. En azından bizim kadar eski değildir.
Evet, Sainz'e zaman kaybettirdi Vettel ve Alonso beraber yedi saniye fark var. Yani bu saatten sonra üç buçuk tur kalmışken Sainz'in yetişmesi çok zor. Acaba hani V S C altında, sanal güvenlik aracı altında pite girseydik ne olurdu bilmiyorum. Hani Sainz'in arkasında kalıp soft lastiklerle tekrardan yetişebilir miydik emin değilim. Bu arada Zhou'ya tur bindirmek üzereyiz. Ufak bir sıkıntı çıkarıyordu neredeyse Zhou bize ama yol verdi güzel bir şekilde. Burada Latifi'nin yaptığını Zhou bize yaptı. Latifi'nin Vettel'e yaptığını Zhou neredeyse bize yapıyordu açıkçası. Ama biz biraz yer verdik Zhou'ya. O da tam içe dalmadı. Ve bir sıkıntı yaşamadan Zhou'ya tur bindiriyoruz. Şimdi Sainz yedi nokta bir saniye arkamızda, Perez de geldi sekiz nokta sekiz ama tabi saniye farkı çok fazla. Yetişeceklerini sanmıyorum. Her ne kadar yüzde elli birlerde olsa da benim lastiklerim bayağı zor yetişmeleri açıkçası. Saniye farkını elbet kapatacaklardır. Ama üçüncü kalmayı başaracağız. Yani pite girmeyerek sanki iyi bir şey yapmışım gibime geliyor.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
Evet, virajları alırken artık zorlanmaya başladım. Ama Kota'yı gerçekten seviyorum. Sevdiğim bir pist. Yani Weekly Event'te Kota'yı da görünce, Amerika pistini görünce gayet sevindim açıkçası. Çünkü dediğim gibi sevdiğim bir pist. E, sevdiğim için de sık sık oynadığım bir pist. Online lobilerde de, Twitch yayınlarında da sık sık karşılaşmışsınızdır Kota'yı muhtemelen. Yani Amerika pistini çoğu kişi sevmez ama ben seviyorum. Bu da bizim ayrıcalığımız olsun. Zaten genelde sevilmeyen pistleri seviyorum ben. Mesela Hollanda'da çok sevilmeyebilir. Çok fazla virajları ve tümsekleri var. Aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Aynı şekilde yine Miami, bir başka Amerika pisti çok sevilmez. Ama ben Miami'yi de bayağı seviyorum açıkçası. Sevdiğim pistlerde de daha çok oynuyorum. Daha çok oynadıkça da daha çok hızlanıyorum. Daha çok alışıyorum. Spin atmamaya alışıyorum. Bu yüzden daha çok spin atmamaya alışınca, daha çok hızlanınca da daha çok seviyorum. Böyle bir doğru orantı var aslında pistleri sevme olayımla alakalı. Evet, elli dördüncü tura girdik şu an. Birazdan elli beşe gireceğiz. Evet, son, son virajlara girmek üzereyiz. Son iki tur kaldı artık.
Aracı böyle dışarıdaki kameradan izlemek gerçekten bayağı zevkli arkadaşlar. O yüzden ara ara bu şekilde de ekran koydum. Zaten şu an tek başıma sürüyorum. Hani arkamdakilerle de bayağı fark var. Önümdekilerle de bayağı fark var. O yüzden bu şekilde bir ekran koymak istedim. Gerçekten kamera açıları da ba-, gaya, bayağı güzel çıktı. Şimdi tekrardan normal ekrana dönelim. yüzde elli beşlere dayanmış lastikler ama tabii bir buçuk tur kaldı. Lastikler rahat rahat yetecektir. Tabii spin atmamak önemli.
Okay, just two laps of fuel remaining now.
Artık çok daha temkinli dönüyorum virajları çünkü lastiklerimin aşınması beni çok zorluyor şu an. Üçüncü sıradayız. Arkada yedi nokta üçe kadar indirmiş Sainz. Tabii daha fazla da indirecektir ama yetişemeyecektir. Biz de öndeki Russell ve Hamilton'la farkı bir tık kapatmışız. İlk hatırlıyorsanız dediğimde Russell'da on altı saniye vardı. Şu an on iki saniye. Hamilton'la tabii daha az kapatmışız. Hamilton daha iyi sürüyor anladığım kadarıyla kotada. Hamilton'la yirmi dört saniye vardı. Şimdi Hamilton'la yirmi iki nokta dört falan fark var.
Okay, this is the final lap, final lap of the race.
Son tura girdik arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz lütfen. Hani daha fazla kişinin önüne çıkması için bu, e, kanal için de çok değerli. Bazen YouTube önermiyor, önermeyebiliyor benim videolarım. Mesela kanala girip bakacak olursanız Soar Lig'in son yarışının videosunu maalesef önermedi YouTube. Hani gösterim tıklama oranı diye bir şey var YouTube'da. O genelde yüzde dörtlerde, yüzde üçlerde oluyor benim ya da yüzde beşlerde oluyor benim videolarda. Hani çok YouTube önerince, çünkü çok fazla önerilince herkes tıklamıyor doğal olarak. O normal bir sayı. Ama o rakam o videoda yüzde on dört, yüzde on beşlerde, yani gören sekiz dokuz kişiden bir kişi videoya tıklamış. Bu çok büyük bir oran. Bu demek oluyor ki video önerilmemiş. Sadece benim takipçilerim tıklamışlar veya beni abone olan kişiler, videoyu görenler tıklamış denebiliyor. O yüzden beğeni sayınız, beğeni sayısı ve izlenme gerçekten, e, kanala büyük katkı sağlıyor. Destekleriniz için çok teşekkürler. Lansman yayınlarını da yapıyoruz bu arada. Hem YouTube kanalına atıyorum, hem arada eğer müsaitsem Twitch'te canlı yayın yapıyoruz. Şu ana kadar iki lansman oldu. Ee, Haas ve Red Bull'un.
Haas'ta canlı yayın yaptık. Videosunu YouTube'a attık. Red Bull'da sadece videoyu YouTube'a attık. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Değişik formatlarda videolar çekmeye çalışıyorum. Bu arada Lewis Hamilton yarışı bitirdi. yirmi iki saniye önümüzde. Russell da bitirdi yarışı. Şimdi biz geliyoruz. Ve üçüncü olarak yarışı bitiriyoruz ve güzel bir şekilde hedefi tamamladık. Şimdi bakalım sıralamada kaçıncıyız? Dünya sıralamasında kaçıncıyız? Kaç puan almışız? Ve bizim arkadaş sistemimizden bizi geçen olmuş mu? Veya kimler Weekly Event oynamış? Ben Discord'dan duyurmuştum Weekly Event oynayacağımı. Siz de oynayın dedim. Bakalım kaç kişi oynamış görelim.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today.
Ekranların arasından Lewis Hamilton çıkıyor.
Everyone so close.
Yanında Russell ve onun yanında bir McLaren, Daniel Ricciardo.
Congratulations then, Team Mercedes, your race winners today.
Daniel Ricciardo geçen sene McLaren pilotuydu. Bu sene McLaren'i bıraktı, daha doğrusu zorla bıraktırdılar. Yerine Piastri geçti. Daniel Ricciardo da koltuk e, birinci pilot olamayıp olamadığı için ayrıldığı Red Bull'dan yedek pilot olarak geri döndü. Yani değişik bir kariyer planlaması. Red Bull, e, Ricciardo gerçekten kötü bir kariyer planlaması yaptı maalesef. Bakalım kaç puan almışız ve kaçıncıyız? Evet, üçüncü bitirdik. bir otuz sekiz sekiz yüz yetmiş dokuz atmışız. İlk ikiden gayet iyiyiz. Biz Sainz'la Perez bizden iyiymiş. Hatta onlara da bayağı yakınmışız. Yani ön tarafa da bayağı yaklaşıyormuşuz. Evet, dört yüz elli üç bin dokuz yüz doksan sekiz puan almışız. Bakalım dünya sıralamasında kaçıncıyız? altmış altı. Dünya sıralamasında beş yüz bin puan yapan yok. Ben beş yüz bin puan yapmadım diye bir tık üzülmüştüm. Çünkü geçen weekly eventlerde beş yüz bin puan yapıyordum. yüzde dörde girmişiz. bin altı yüz kırk bir kişi oynamış ve bin altı yüz kırk bir kişi arasında şu an altmış altıncı sıradayız. yüzde dörde girmişiz. Oo, Kıvanç Koçak elli altıncı olmuş. Bize on sıra geçmiş. Ama muhtemelen çok çok az puan fark vardır aramızda. Evet, dört bin kadar puan fark var aramızda. Gayet az bir puan. O yüz üç A I'de oynamış. Ben yüz A I'de oynadım. Muhtemelen o dört bin de oradan gelmiştir. Ben de fark ettiyseniz yüz üç A I'de oynayabilirdim. Belki yüz dört bile kasabilirdim yani, bilmiyorum. Evet, diğer arkadaş sistemde de oynayanlar var. Kabil, Melih Kısacık, Migren ve Mert. Onları da geçmişiz tabii ki. <laughs> Beni buraya kadar izleyip videoya destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir beğeniyi de eksik görmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had